Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda da sizlere Plants versus. Zombi oyununun e, çiçeklerini tanıtacağım ve son iki karakter olacak. Daha sonra zombileri tanıtmaya geçeceğim. Bu videomuzda sadece ayçiçeği ve kaktüsü tanıtacağız. Şimdi kaktüs, ayçiçeği ile birlikte başlayalım. Umarım eğlenceli bir video olur. Şimdi arkadaşlar ilk başta atışları gösterelim. Şöyle küçük atışlar yapıyor. L bire bastığımızda can veriyor. R bire bastığımızda şöyle bir çiçeğimiz çıkıyor. Şu an onun ne olduğunu bilmiyorum. İsterseniz diğer zombilerin yanına gidelim. Orada görelim bakalım hangisi ne işe yarıyormuş. Bu karakteri çok fazla oynamadığım için ne yaptığını tam bilmiyorum. Neredesiniz bakalım? Evet, bir tane zombi geldi. Onu öldürdük. İkinciyi de öldürdük. Biraz çılgın savaşıyoruz. Mermimiz bitti. O zombiyi de öldürdük. Şu an önümüzdekinden can alıyoruz. Hem bize bir kalkan gibi bir şey oluyor. Şöyle yapalım bakalım ne olacak. Evet. Üçgene bastığımızda da şöyle bir ışın atıyor. Gayet güzel. Seri atışları var. Şöyle birazcık dinlenelim. Maalesef bu karakterle çok iyi oyun oynayamadık. Çok bana göre bir karakter gibi gelmedi. Zombiler kazandı. Şimdi arkadaşlar kaktüsü de deneyelim. Ondan sonra bakalım belki bir daha oynayabiliriz. Kaktüs nasılmış onu da merak ediyorum. Bu arada Fortnite güncellemesi kuruldu mesajı geldi. Size gözüküyor mu bilmiyorum. Çok kötü nişan aldık. Kaç tane ateş ettik öyle vurabildik.
Vurdu mu öldürüyor ama nedense nişanı kötü. Bakalım L biri falan deneyelim. Evet, bomba atıyor. Şöyle sarımsak gibi bir şey oldu. Sağlam bir zombi geldi. Sağlam ateş ediyorlar. Onu öldürdük. Bakalım diğerlerine ne yapacağız. Evet. Etrafta zombi kalmadı ama bu tarafta var bayağı. Arkadaşımız bize yardım ediyor. Şöyle bomba atalım. Patlasın. Bir tanesi tam bize vurmaya gelmişti ama. Bakın onu biz zannediyorlar, vuruyorlar. Hala ona vuruyorlar arkadaşlar. Zombiler ya, beyinleri yok. Evet. Kafalarından vurduk. Headshot. Bizim de canımız bayağı bir azaldı ama. Maalesef oyun burada bitiyor arkadaşlar. Bu iki çiçeği de tanıttıktan sonra artık bir sonraki videoda zombilere geçebiliriz. Zombiler çok eğlenceli arkadaşlar. Tavsiye ediyorum diğer videolarımı izlemeyi. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atın ve yorum yapın. Yorumları da sizin yorumlarınızı merakla bekliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.